Yaklaşık bir yıl önce kurulan Bodrum Voleybol Spor Kulübü az zamanda önemli başarılar elde etti. Geçtiğimiz yıl küçükler kategorisinde birinci olan kulüp, bu yılda küçük kızlar yaş grubu kategorisinde il şampiyonu olmayı başardı. Bununla da yetinmeyen kulüp, üç sporcusunu milli takıma, iki sporcusunu da ana lige göndermeyi başardı. Bodrum Voleybol Spor Kulübü Başkanı ve antrenörü Taner An, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Geçen sene e, kurulan bir kulüp. E, tamamen e, ailelerden kurulan bir e, samimi bir e, kulüp. E, bununla ilgili geçen sene de e, küçükler kategorisinde birinci olmuştuk. Bu sene de iki bin on beş ve iki bin on altı senesinin e, yaş grubu küçük kızlar kategorisinde il şampiyonu olduk. Bunun yanı sıra e, milli takıma üç tane oyuncumuz e, milli takım kampına çağrıldı. Bu seneki ana lig kategorisinde düzenlenen e, voleybol müsabakalarında beş tane oyuncumuz e, ana lige katılarak bizleri onurlandırdılar.
Milli takıma çağrılan Sevgi Gecikmişler, Simna Özdemir ve Bade Keskin bu başarıyı elde etmek için çok çalıştıklarını, ülkemizi ve Bodrum'u en iyi şekilde temsil etmek için daha çok çalışacaklarını ifade ederek hocalarına teşekkür ettiler. Mahinur Cemal Uslu Ortaokulu Spor Salonu'nda çalışmalarını sürdüren kulüpten ana lige seçilen Şebnem Özakın ve Rümeysa Çift isimli sporcularsa bölge turnuvasında mücadele edecekler.